Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, El-İbâne an Turukil Kasidin isimli tasavvuf ıstılahlarının ele alınmış olduğu İbn Furek tarafından kaleme alınan eserimizin ikinci dersiyle birlikteyiz. Bu bölümümüzde Babu Zühdi ve Zikru Manaha, zühd ve zühdün manalarını içeren bir bölümle inşallah bugün birlikte olacağız. Femmel kelamu fi zühdi ve hakikatihi. Zühdün ve onun hakikatine dair söze, büyüklerin sözüne aktarılan nakillere gelince feminhum men gâle, Sufilerden bazıları şunu söylemiştir. Ez-zühdü terkül fuduli. Zühd, fudul fazla olan şeyler, ekstra olan şeyleri terk etmektir. Vel ikbalu alallahi teala bil me'muli. Allahu Teala'ya el ikbal yönelmek, Allahu Teala'ya yönelmek, bil me'muli Cenab-ı Hak'tan bağışlanmasını ümit ederek efendim bir umut Cenab-ı Hakk'a bağlayarak, Cenab-ı Hakk'a ümit besleyerek ona yönelmektir. Bazıları böyle tarif etmişler. Ve kâle ba'duhum, Sufilerden bazıları ise ez-zühdü küffun nefsi an hevâha veya keffun nefsi, küf diye hatırlıyorum. Küffun nefsi an hevâha. Zühd, hevanın yani istek ve arzuların efendim pençesinden nefsi kurtarmaktır. Vel ikbalu ala men yaraha. Buradaki ha nefse raci bir zamir. Nefsi gören yani kişinin kendisini görene yönelmesidir. Hakka yönelmektir. Ve kevveneha, kendisini yaratana yönelmektir, yönelmesidir. Ve bera'eha, bera'e kelimesi de yaratıcı manasına gelen efendim bir kelime. Yani kendisini var eden, kendisini yaratan, kendisini görene yönelmesi, nefsini heva ve hevesten kurtarması, arzulardan elini eteğini çekmesi, çekebilmesi demektir. Ve kâle ba'duhum ez-zühdü terkur rahati taleben lirrahati. Zühd müpteda kısmımız burası. Terkur rahati. Rahatı terk etmektir. Taleben lirrahati, efendim ahirette elde edeceği ebedi rahat düşüncesiyle dünyada rahatı terk etmek. Yani Fetva ile değil takva ile ameli, yani çok hassas bir efendim denge üzerine yaşantıyı tercih etmek demektir demişler bir kısmı. Ve kâle ba'duhum, sufilerden bazıları da ez-zühdü tecridul kalbi an ru'yetil cahi fil enami. Zühd, tecrid soyutlamak demektir. Tecridul kalbi, kalbi soyutlamak. Neyden soyutlamak? An ru'yeti ilcahi fil enami. İnsanlar arasında cah, yani böyle baş olma veya insanlar arasında şöhret olma görüntüsünden, bu beklentiden kalbi sıyırmaktır. Ve ahzu hazzin nefsi lid-darureti la alet tamami. Ve bir de nedir zühd? Tamamını değil, kişinin şahsı nefsi için zaruri olan şeyleri almasıdır. Yani zaruri ihtiyaçlarını elde tutması, bütün ihtiyaçlarını karşıma yönelmemesidir. Bunda zaruretle yetinmesidir demişler sufiler. Ve kâle ba'duhum, onlardan bazıları ise ez-zühdü terkud dâri bimâ fîhâ. Zühd nedir? Dünyayı ve içindeki olanları terk etmektir. Ve taallukul kalbi bibâriha. Ve bir de kalbi Allahu Teala'ya, yaratıcısına kalbi bağlamaktan ibarettir demişler. Ve kâle âkharu, bir diğerleri de ne demiştir? Ez-zühdü hulvul eydi minel agrâdi. Zühd bir takım garazlerden, maksatlardan eli çekmek ve hifzul kalbi minel i'tiradi, kalbi de itirazdan muhafaza etmek, Cenab-ı Hakk'ın takdirine boyun eğmiş hale getirmektir. Ve kâle Yahya ibn Muazin er-Razi rahimehullah. Yahya bin Muaz er-Razi, Allah kendisine rahmet eylesin, şöyle demiştir. El hayru kulluhu fi zühdi. Hayrın tamamı zühddedir. Ve zühdü mevdu'un ala selâseti erkânin. Zühd üç rükün üzere temellendirilmiştir, kurulmuştur. El inkita'u anil halqi, yaratılmışlardan ümidi kesmek, onlarla mümkün olan asgari iletişimi indirmek ve raftul alaiki, bağlardan kurtulmak ve siyasetül beden ve bedenin idaresini ele geçirmek, bedenin idaresini elde tutmak. Fefiha sukutu hemmil maayişi. Burada yani zühde ne vardır? Bunları yaparken hayat meşgalesinden kurtulmak vardır. Ve sukutu hemmi şehvati, şehvetlerin gayretlerinden uzaklaşmak vardır. Ve fil inkıta'i anil halqi vücudul ünsi billahi.
Yaratıklardan ilgiyi kesme konusunda da Allahu Teala'nın ünsiyetini elde etme, efendim onunla yakınlık kurma söz konusudur demiş Yahya bin Muaz Errazi rahimehullah. Evet değerli kardeşlerim, bu bölümde son olarak Cüneyd-i Bağdadi'nin bir tanımına yer verilecek. Ve kâle el Cüneydu rahimehullah, Cüneyd Allah kendisine rahmet eylesin şöyle demiştir. Eballahu en yetecella bi hakikati izzihi li kalbi mütealliki bis sebebin min esbabid dünya. Allahu Teala dünya sebeplerinden, tersten gidelim, dünya sebeplerinden bir sebep ile bağlı olan kimseye efendim izzetinin hakikatiyle tecelli etmekten geri durur. Bundan yüz çevirmiştir. Zühdü böyle tarif etmiş Cüneyd-i Bağdadi. Evet, bir sonraki videomuzda birlikteliğimizde buluşmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum dostlar.